İsmim Serkan Bozkurt, 44 yaşındayım. İki çocuk babasıyım. Benim hastalığım ankilozan spondilit, eklem ya da omurga romatizması. Teşhisi çok zor olan bir hastalık. Ben bu hastalığa 2001 yılında belirtiyle başlamış ancak 2020 yılında teşhis konulabildi. Hastalık çok yavaş ilerliyor. Sizi hayata küstürüyor. Yaşam kalitesini sıfıra indiriyor. Çok ağrılı bir süreç. Geceleri uyuyamıyorsunuz. Uykunuz gelmemesi için dua ediyorsunuz. Gün geçtikçe kamburlaşmaya başlıyorsunuz. Özür dilerim. Vücut oklava yutmuş gibi oluyorsunuz. Bütün gün yere bakmak zorundasınız. İsterseniz bir deneyin. Bütün gün yere bakmak nasıl bir duygu? Bu hastalığın tedavisi yok. Ama şifa Allah'tan deyip yine şifanızı arıyorsunuz. Ben bu şifa adına ödediğim paranın miktarını unuttum. Yine böyle bir arayış içindeyken karşıma One More sağlık bantları çıktı Hatice Hanım sayesinde. Tabii herkes gibi ben de ön yargıyla yaklaştım. Hani bu bantlar mı beni yetecek, bu kağıt parçası mı diye düşündüm. Ama kaybedecek bir şeyim yok. Kullanmaya karar verdim. 25 gün içinde sonuç almaya başladım. İnanın bana hayata yeniden geri döndüm. Hayat kalitem yükseldi, yaşam kalitem yükseldi. Artık ailemle ilgilenebiliyorum. Sizden ricam, sağlığınızı ertelemeyin. Paranız sağlığınızın önüne geçmesin. İyi günler dilerim.